Herkese selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Agalar yepyeni bir P U B G Mobile ile karşınızdayız. Gün geçmiyor ki başka birinin hesabında olmayalım. Yani aga şöyle bir şans var bende. Bana çıkmayan her şey ne bileyim işte arkadaşıma çıkıyor, kuzenime çıkıyor, ona çıkıyor, buna çıkıyor derken yani ne yapıyoruz, ne ediyoruz, gene geliyoruz burada başkalarının hesabında oynuyoruz.
Ya ah ah dünya ah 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 ah.
Hızlı bir şekilde kanalıma abone olup like atarsanız çok iyi olur diyorum. Sabah kalktım baktım işte M dört gelecekti. M dördü almışlar ve Alp Mehmet denen gavat, yani Alp Mehmet denen göt gelmiş M dördü açmış. Ya niye açıyorsun? İnsan bir bekler. O kadar konuştuk, ben, ben onunla o kadar konuştum. iki hafta üç hafta konuştum. Dedim ki aga bu benim videom. Dedim işte açma. Her şeyi ben açacağım. Her şeyi ben yapacağım. Aga neymiş işte şansın denemiş de oymuş da buymuş da. Ama bunun karşılığında ben ona o kadar çok sövdüm. O kadar çok küfür ettim. O kadar çok küfür ettim ki e, aramızda bir husumet var şu anda. O husumeti çözmek e, için arayışlardayız ama istemiyorum aga, gelmesin videolarım artık ya. Pezevengin teki. Benim videom piç etti. Ben de onun videosunu piç ettim bir ara, neyse.
Bu bir savaş ilanıdır.
Aga gördüğünüz gibi şu anda Alp Güney'in hesabındayız ve elimizde M dört yüz on altı var. Yeni gelen M dört yüz on altı var. Bunu biz nasıl aldık? Hızlı bir şekilde sizlere bunu anlatacağım. Ee, bildiğiniz üzere burada <clears throat> bu gelmeden önce burada bir etkinlik vardı abi. Etkinlikten iki yüz on altı U C'ye aldığımız zaman bize on tane açma hakkı veriyor. on tane açma hakkında ben size şu şekilde göstereyim. Semavi A C onlu U C çekiliş kuponu diye bir şey veriyor. Bu iki yüz on altı U C idi. Yani iki yüz on altı U C verdiğiniz zaman siz bunu alabiliyordunuz. Bunu da biz bu hesaba almışlar. Allah'tan budur yani. Allah'tan bunu açmamış ama gitmiş. Tekli basmış ve M dört yüz on altıyı Alp Güney hesabına çıkarmış. Şimdi abicim hızlı bir şekilde o zaman biz bunu geliştirelim. Eklentilerini alalım. Sonra elimizdeki miktarlarla, elimizdeki işte imkanlarla biz bunu güzel bir hale getirelim. Şimdi aga geldik buradan. Öncelikle hızlı bir şekilde kanala abone olup like atarsanız çok iyi olur. Şimdi geldik buradan M dört yüz on altıya. Aga M dört yüz on altı aşırı iyi bu arada var ya, ben aşırı çok beğendim. M dört yüz on altı mükemmel bir silah olmuş. Yani bende olmadığı için kıskanıyorum bir açıkçası. Ya abi şuna bakar mısın bak. M dört yüz on altının şu şekilde bir deseni var. Yani M dört yüz on altıya bakar mısın abi? Keşke bende de olsa be. <clears throat> Özel öldürme efekti bu şekilde. Patlama efekti bu şekilde. Gelişmiş suret bu şekilde abi. Aynen çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ölüm duyurusu var. Aşırı güzel yani. Ölüm duyurusu aşırı güzel. Aşırı bayıldım. Vurma efekti var. Adamı kör eden türden. Son görünüşü var.
Bu şekilde inceleme hareketi diye bir şey varmış. Bu neymiş? Bir dakika bakalım abi. Baktık. Aynen. Aşırı güzel ya. Aşırı iyi olur mu bir silah ya? Son görünüş bu şekildeydi. Yağma sandığı bu şekilde. Zafer anı bu şekilde. O zaman lafı uzatmayalım. Hızlı bir şekilde, ücretsiz bir şekilde <clears throat> onlu vuralım. Normalde altı yüz U C iken biz bunu iki yüz on altı U C etkinlik ile aldığımız için sıfır U C'lik bir fiyata, yani iki yüz on altı U C'lik bir fiyata bunu açacağız. Açtık abi. Geç açık mı lan? Geç. Tamam. Geç açık değilmiş. Bastık abi. Hadi güzel bir şey gel. Güzel bir şey gel. Senin ben oyun gibi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane e, gereksiz şey verdi diyebiliriz. Şimdi ama bizim şöyle bir özelliğimiz var. Yani e, bir dakika. Oğlum bir dakika durun lan. Bizim aşırı güzel bir özelliğimiz var aga. Bize şundan vermişler. Yani bunu açmışlar ve bundan vermişler bize. Bir de bu geldi hediye olarak. Şimdi mücevher takasına geldiğimiz zaman biz bunu M dördü fulllemek için biz bunu bozduracağız. Çünkü bu biraz gereksiz bir şey olmak e, durumunda. Biz bunu bozdurduk abi hızlı bir şekilde. elli tane ne aldık? Bu ne? Uğurlu parşömen parça aldık. Uğurlu parşömen parçayı aldık. Buradan öncelikle yakan kükreme el bombasını çekeceğim. on beşlik aldım abi. El bombası isteniyor benden. El bombasını aldım. Sonra bunu aldım abi. Evet. Kaç kaldı elimizde? Şu anda otuz kaldı elimizde. Lazer kaç veriyor lazer? yirmi beş veriyor. Lazer sıkıntı. Ee, bana dört tane şey gerekiyor. Malzeme modifikasyon parçası lazım. Şimdi dört tane lazım bundan. Ee,
Bir dakika. Sekiz.
e, böyle yaptık, böyle yaptık. yirmi tane oluyor. onluya bir şey yok mu ya? on tane alabileceğimiz bir şey. on tane alabileceğimiz bir dürbün. Dürbün yok mu abi dürbün? Dürbün yok mu lan? Aga be, yapma etme ya. Dürbün neden yok ya? Geldim hızlı bir şekilde gittim sordum. Ne diyor bana? İşte M dördüm üç seviye yapmak için diyor. dört tane şey lazım diyor bana. dört tane gidelim abi. Hızlı bir şekilde buradan. Bir dakika dur. dört tane modifikasyon parçası alalım. Evet, on tane parçamız oldu. Bombayı aldık. Molly'yi aldık. Geldik şimdi hızlı bir şekilde. Ee, bunları birleştirdik abi hızlı bir şekilde. Birleştirdik. beş tane ee, malzeme modifikasyon malzemesi var. Atölyeye geldik. Laboratuvara girdik. M dört yüz on altı. Özel durum efekti. Patlama diyor. Bas abi. Yükselt. Tamam. iki seviye yaptık. iki seviye yaptığımız için burada bize patlama efekti ve öldürme efekti veriyor molotof ve bombalarda. Gelişmiş sürete geldik. Bunu da üç seviye M dördümüzü yaptık abi. Aldık.
Ee, başka buradan bize verebilecek bir şey var mı? Yok. Tamam. Gayet güzel bir şekilde M dördü üç seviye yaptık. İki tane şey gerekiyor bize. Parça gerekiyor. İki tane parça ile üç x alma şansımız var. Şimdi M dördü fulllediğimize göre şimdi geldik hızlı bir şekilde buradan aldığımız bomba ve molotoflara bakalım. Geldik baba, aldığımız molotof şu muydu? Neydi lan, biz neyi aldık, bir dakika dur, zamana göre. Aynen biz bunu aldık. Kükreme bombası diye güzel bir el bombası, böyle güzel tesbih tarzı. Bir de molotof aldık biz buradan. Molotofumuzu da gene zamana gö- göre yaptık ve yakan kükreme molotofumuzu da aldık. Şimdi nasıl gözüktüğünü ben size göstermek için hızlı bir şekilde abi oyuna gelelim, rütbesiz arenada size gösterelim nasıl güzel bir şey olduğunu. Şu burada bakar mısın? Şu duruşa bakar mısın? Ne güzel duruyor be. Yanlış kişiye konuşuyorsun. Aga şu M dördün güzelliğine bakar mısın? Ya mükemmel gözükmüyor mu? Çok O P gözükmüyor mu abi? Bakar mısın şu M dörde? Yani aşırı iyi gözüküyor. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Darısı bize inşallah. Aa oğlum mermi niye ilerledin lan ben? Bir tane de leş alak kanka. Şu M dördün güzelliğine bakar mısın? Millet daha çok bu şekilde video isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Darısı benim başıma. İnşallah yakında M dört yüz on altıyı kendi hesabıma alacağım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.